Hoş geldiniz. Söke Un'un halka arzını kaç lot vereceğini, hisse ucuz mu pahalı mı, firmanın geleceği var mı, uzun vade alınır mı? Bunlarla ilgili tahminlerimi söylemeye çalışacağım. Bakalım, izahnameden notlara bakıyoruz. Söke Un, kısaltması SOKE. Talep toplama tarihleri 4, 5, 6 Ocak 2023. Yeni yılın halka arzı. Tabii yıl bitiyor bu arada, umarım yeni yıl herkese huzur, başarı, mutluluk, saadet, dünya içinde barış, sevgi, kardeşlik getirir diye temenni ediyorum. Oransal dağıtım olacak. 77,5 milyon adet lot. Payların %65'i bireysele, %30'u yurt içi kurumsala, %5'i yurt dışı kurumsala. Tahta büyüklüğü 581 milyon 250 bin TL. Konsorsiyum lideri QNB ama tabii ki başka kurumlardan da arza katılım olabilecek. Halka açıklığı %20,5 olacak. Ek pay satışı yok. Tamamı bedelli olacak. Yani halka arzın tamamı firma içine konacak. Bu çok iyi bir şey. Alfas'a 28,6 milyar TL talep gelmişti. Bu talep Söke Un'a gelirse 581 milyonluk tahtanın %65'i bireysele, yani 378 milyonu bireysele böldüğümüzde 378 milyonu işte 28,6 milyara bölüp çarpı 100 yaptığımızda %1,3, yani bastığınız paranın %1'i kadar verecek. Eğer talep az olursa belki %5'lere kadar verebilir ama üzeri bence zor. Yani %5'in üzeri zor iş. Peki tamam, en başta az verecek ama alım fırsatı verirse uzun vade niyetiyle alınabilir mi? Kaçıncı tavanda alış fırsatı verirse değerlendirilebilir. Bu yüzden incelemeye devam ediyoruz. Firmanın piyasa değeri 2,9 milyar. Peki Uluun, Söke Un'u ne kadar aldı? 169 milyonu peşin artı 650 bin euro, yani 13 milyon TL yaklaşık. 1 euroyu 20 TL'den hesapladım. 182 milyon TL'ye bu firmanın tamamını satın aldı geçen yıl. Tamam, hani enflasyon şu bu desek çarpı 3 bile yapsa 546 milyon olmalı piyasa değeri. Ama ne kadar arz ediliyor? Yaklaşık 3 milyara. Yani ederinin bence 5 katı. Tabii firmayı zor zamanda almıştır, ucuza almıştır vesaire. Bu durumlar da olabilir. Çünkü ucuza alıyorsan, zor zamanında alıyorsan tabii bir an evvel satmak için ucuza satar firmanın sahibi. Ama Söke Un'u almak için Ulusoy'un İhlas Holding'le rekabete girdi. Çünkü Söke Un'u hem İhlas Holding almak istedi hem Ulusoy'un almak istedi. Onlar orada yarışa girdi. Ulusoy'un aldı. Hem İhlas Holding hem Uluun almak istedi Söke Un'u. Ama rekabet olduğu için çok da ucuza alınabileceğini düşünmüyorum. Tek alıcı olsa tamam ucuza gider ama iki tane alıcı rekabete girdiyse orada o mal kolay kolay ucuza gitmez. Çünkü çok ucuz olsa İhlas Holding biraz daha para verip o alırdı. Müzayede gibi yani en çok veren alır. Evet, dolayısıyla çok da ucuz değil açıkçası. Ama işte gider mi yükselir mi yükselmez mi? Borsada biliyorsunuz yükselecekse tamam. Yani para kazandıracaksa değerlendirilebilir.
Ama şimdi böyle bir olay var yani. Bu firmanın geçen yıl satıldığı fiyat belli. Sen o fiyata satılmış bir şeyi uzun vade uzun vade diye diye diye, yani bunları iyi düşünün. Uzun vade işi ciddi bir iş. Borsada 550 tane hisse var. İnce eleyin, sık dokuyun. Birçok hisseyi inceledikten sonra seçin. Kısa vadede ne olur? Kısa vadede bence iyi yükselir. Çünkü çok az verecek. Tahtası da çok büyük değil. Ve yani şu anda insanlarda şöyle bir algı var. İşte gıda krizi olacak. Gıdalar uçacak. Zaten ben kendim bildim bileli özellikle hani yıllardır pandemiden sonra özellikle hep bu algı var. İşte gıda krizi çıkacak, gıda hisseleri uçacak. Gıda krizi çıkacak, gıda hisseleri uçacak. Ya tamam da bu gıda hisseleri ne kadar kar ediyor? Sen diyelim bir ekmek yiyorsun günde. Gıda krizi çıktı diye 3 ekmek mi yiyeceksin? 5 ekmek mi yiyeceksin? Bir aile günde kaç tane ekmek yiyor? Yediğin ekmek değişmiyor. Hatta azalıyor bence Canan Karatay sayesinde, onun propagandaları sayesinde ekmek tüketimi azalıyor. Kişi başı düşen. Hatta bir yandan ülkenin fakirleşme durumu oluyor. Orada işte makarna ve ekmek tüketimi artabiliyor. O başka bir mevzu. Yani bu gıda krizi diye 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 çok şey yapmayın, atlamayın, sakin olun. Gıda dediğin dünyanın her yerinde var. Ekmek, un her yerde var. Ama otokar ne yapıyor mesela? Teknoloji yapıyor, tank üretiyor. Otobüs yapıyor. İhracat yapıyor. Şimdi ekmek üreten firmanın piyasa değeriyle, PDD'siyle o firmanın PDD'si eşit olabilir mi? Böyle bir şey mümkün mü? Ekmek her yerde var ama teknoloji her yerde yok. O teknolojiyi yapan mühendisler kaç yıl okul okuyor? O yüzden bence teknoloji hisseleri uzun vadede daha cazip. Öz kaynaklar 657 milyon. Halka arzdan sonraki öz kaynakları hesaplayalım. Halka arz maliyeti 28 milyon. Halka arz ile gelecek para 581 milyon. Net halka arz geliri 533 milyon. 657 artı 553 1 milyar 210 milyon halka arzdan sonraki öz kaynaklar. Piyasa değeri 2.9 milyar. PDD'sini hesaplayalım. 2.4 yaklaşık. Yani PDD'si 2.4'lük bir halka arz. Öz sermaye karlılığını hesaplayalım. Dönem karı 126 milyon. Da 127 milyon. O zaman 9 ayda hani 126 milyonsa yıllıkta yaklaşık yani 9 ayda 127 milyonsa yıllıkta yaklaşık 170 milyon eder. Halka arzdan önceki öz kaynaklar 657 milyondu. Öz sermaye karlılığı %51 olarak gözüküyor. Güzel gözüküyor yani. Karlılığı iyi. Bu karlılığa 2.4 PDD pahalı mı? Değil. Hani biz dedik ya geçen Söke unu bu fiyata almışlar. Şu anda bu fiyattan arz ediyorlar. Aslında bu açıdan bakınca pahalı. Ama ettiği kâra göre bakınca borsadaki bu fiyatlama normal. Hisse bence pahalı değil. Firma 2019 ve 2021'de ise zarar etmiş gözüküyor. Dikkat! Uluğunda da 3 aylıkta zarar ettiği zamanları hatırlıyorum birkaç yıl içinde. Hatta göstereyim bakın Uluğunun burada halk yatırım açtım. Bakın burada 3 aylık karları gösteriyor. 2018 yıl sonu bilançosunda 10 milyon zarar var.
3 ayda 10 milyon zarar var. Ha yıllıkta kar tabi. Sonra işte kriz çıktı. Hem enflasyon hem Rusya-Ukrayna savaşı, işte tahıl fiyatlarının uçması neticesinde. Yıllık kar işte 50 milyonlardan 700 milyonlara, 750 milyonlara. FAVÖK'e bakıyoruz. FAVÖK 100 milyondan 1.2 milyarlara. Yani güzel giden bir firma oldu. İyi büyüyen bir firma oldu. Hissesi de tabii ki iyi gitti. Ama işte yok gıda krizi çıkacak bilmem ne. Gıda krizi zaten çıktı. Buğday fiyatları zaten uçtu. Ukrayna çok büyük bir buğday üreticisi dünyada. O tabii üretemeyince gıda fiyatları uçtu tabii ki. Yani işte gıda krizi çıkacak diye bekleyenler gıda krizi zaten çıktı. Daha ne bekliyorsun? Hisse iyi zamanda satı. İşte gıda krizi çıktı, tamam uçtu. Bak bilançoları patladı Uluğ'un. Ha şu an Uluğ'un pahalı mı bence değil. Biraz daha gidebilir. Bunu da söyleyeyim. Söke Un da bence pahalı değil. O da gidebilir ama yani bu fiyatlardan almak mı mantıklı sizce yoksa daha önceden dipten almak mı mantıklı? Şimdi açayım Uluğ'un grafiğini. Yani bakın bu hisse şöyle 1,5 yıl süründü. Yani orada almıyorsun. 6 liradan almıyorsun. 36 liradan almak istiyorsun. Ha ben daha da gideceğini düşünüyorum. Çünkü hisse pahalı değil ama dipte alanlar daha çok kazanıyor. Dipteyken iyi haber yoktu. Zaten sen anlamadın mı? Hisse dipteyken alınır, yükselişler neticesinde iyi haber gelecek zaten. Borsa bu şekilde işliyor. Hisse dipteyken iyi haber falan gelmiyor. Hisse dipteyken herkes felaket tellallığı yapıyor. Milleti panikletip sattırmaya çalışıyor. Sonra ne oluyor? Hisse yükselişler başlıyor. İyi haberler ardı ardına geliyor. Birileri alırken birileri de satıyor. Yani sizin anlayacağınız borsa bu şekilde işliyor. Ha mesela Ulusoy'un patronu buralardayken şey yaptı, geri alım yaptı. Geri alım yaptı, hatta biz de düşündük ya o zaman hisse hani PDD FK'sı çok şey değildi yani ettiği kâra göre hisse ucuz değildi. FK pahalıydı, firma çok kar etmiyordu çünkü. Acaba dedik yani patron niye geri alım yapıyor acaba? Sonradan kar patlaması gelince anladık niye geri alım yaptığını. O yüzden bu geri alımlara dikkat edelim. Söke Un PDD 2.4, öz sermaye karlılığı %50, Uluğ'un PDD 4.30, öz sermaye karlılığı %68. Yani Uluğ'un PDD'si daha yüksek. Ama öz sermaye karlılığı da biraz yüksek. Ama hani genel kıyaslama yapınca Söke Un bence Uluğ'undan bir tık daha ucuz. Söke pahalı durmuyor yani Uluğ'unla kıyaslayınca. Söke Un'un toplam varlıklarına bakıyoruz. 1 milyar 358 milyon toplam varlıkları. Kısa vadeli yükümlülüğü 658 milyon. Borcu, kısa vadeli borcu çok az diyemem. Biraz kısa vadeli borcu var. Yani işte bu faizler artar bir şey olur, dikkat edelim. Çünkü bu un hissesi, gıda hissesi bunların öz sermaye karlılığı çok yüksek değil normal zamanda. Şimdi gıda krizi çıktığı için çok kar ediyorlar ve enflasyon neticesinde çok kar ediyorlar. Normalde bu kadar kar etmiyorlar. Hatta Uluğ'un bak gördük zarar açıkladığı bile oluyor. Söke Un'un da geçmişinde zarar açıkladığı dönemler var. Bakın burada dönem karlarına bakıyorum. 2019'da 6 milyon zarar.
2021 9. ayda 4,5 milyon zarar. Yani o yüzden bu uzun vade uzun vade dediğimiz hisseler her zaman istikrarlı kar etmesi lazım. Yoksa Türkiye'de enflasyon gerçeği var. Türkiye'de dövizin yükseldiği gerçeği var. Yani Türkiye'de her hisseye uzun vadeli yatırım yapılmaz ki zaten hisselerin 5-10 yıllık dolar bazlı grafiklerine bakarsan söylediğimi anlarsınız. Özellikle BIST 30'da çok büyük mağduriyetler var. Neyse devam edelim. Şu uzun vade mevzusuna girince zaten yani <laughs> konu açılıyor. Şimdi kısa vadeli borcu çok biraz. Olur da faizler yükselirse ve bir şey olursa borcunu döndürmekte zorlanabilir. Bu borcun da faizi olabilir çünkü o zaman. Tabii gerçi borç alındığı zaman faizi de belli oluyor da. Yani bu saatten sonra dikkat etsin diyelim o zaman. Ben sıkıntı yaşayacağını zannetmiyorum firmanın ama geçmişte bazen zarar ediyor oluşu cazibiyetini biraz azaltıyor uzun vadeli değerlendirmek için. Halka arz geliri ve kullanım yerleri. %30'u GES yatırımları, %12,5'u ham madde deposu kapasite artışı, %15'i unlu mamuller tesisi için makine ve cihaz yatırımı, %35'i işletme sermayesi, %7,5'u finansal yatırım. Allah Allah, bu nasıl bir finansal yatırım? Bir inceleyelim bakalım. Halka arzdan elde edilecek net gelirin %7,5'unun bütünleştirici büyüme stratejileri, gereğince gıda sektöründe faaliyet göstermekte olan yurt dışı veya bölgesel pazarlarda pazar hakimiyeti olan marka bilinirliği yüksek şirketlere stratejik ve finansal yatırım yapmak. Yine şirket bünyesinde kurulacak Söke Dijital Girişimcilik Atölyesi'nde geliştirilecek sektörel dijitalleşme fikirlerini. Aynı alanda faaliyet gösteren hali hazırda startup düzeyinde olan organizasyon. Bu startup kelimesi güzel. Bu startup mı startup geçiyorsa orada güzel hareketler olabiliyor kısa vadede. Orada gaza gelebiliyor yani. Hatta bu coinlerde de çok kullanılıyor bu kelime. O coin'i coşturmak için startuplar çıkıyor ortaya falan. Yani bu ise zaten pahalı olmadığı için, zaten karlılığı iyi olduğu için zaten alınabilir. Bu startup da işin meyvesi olur yani. Startup düzeyinde olan organizasyon ve şirketlere yatırım yapmak amacıyla kullanılması planlanmaktaymış. Şirketin temel ham maddesi buğday için küresel ölçekte en büyük ihracatçılar Rusya ve Ukrayna'nın arasında devam etmekte olan savaş, yine küresel ölçekte önemli üreticilerden Hindistan ulusal iç piyasasını dengelemek için uyguladığı ihracat yasağı, son dönemde yaşanan küresel ölçekte enerji ve buna paralel gübre fiyatının artması ve son olarak da iklim krizi sebebiyle yaşanan kuraklık gibi etkenler ile buğday fiyatlarında dalgalanmalar yaşanmakta ve son yıllarda yukarı yönlü fiyat eğilimi olmakta. Yukarı yönlü fiyatlar yükseldi diyor. Kriz çıktı, fiyatlar uçtu diyor. O zaman Rusya-Ukrayna savaşı biterse ne olur? Out, aşağı düşecek yani. Rusya-Ukrayna el sıkışırsa, ki bu eninde sonunda olacak. Enerjiler düşüş. Gıdalar muhtemelen düşüş. Bunlar haberiniz olsun. Yani kafanızda B planı olsun. Ha, bunu söyleyince kimisi kızıyor. Ya ben uzun vadeciyim bilmem. Tam uzun vadeciysen bunu da bil.
Bunu da bil. Böyle bir gerçek var. Hisse yükselirken sorun yok. Düşüş başlayınca veya düşmesi yönünde bir fikir ortaya çıkınca felaket tellallığı yapma. Ya ben felaket tellallığı yapmıyorum. İnsanları uyarıyorum. Zaten firmanın raporunda yazıyor. Kriz çıktı, fiyatlar uçtu diyor. Raporda yazıyor bu. Bu fiyatlar normal değil diyor. Her zaman böyle olmayacak. BIST 30 paylarınızı bazı kurumlarda ipotek gösterip halka arza katılabilirsiniz. Yatırım danışmanınızla konuşabilirsiniz bu konuyu. Yani hisse işte BIST 30'daki bir hissen varsa onu satmadan onu teminat gösterip halka arza katılabilirsin. Böyle bir şey var. Nasıl yapılıyor? Bu her kurumda farklılık gösteriyor. Yatırım danışmanınızla konuşmanız iyi olur. Halka arza katılabileceğiniz kurumlar: İş Yatırım var sonunda. A1 Acar Ahlatçı, Alnus Alternatif, Anadolu, Ata Bizim, Burgan, Deniz, Dinamik, Garanti. Garanti var. Gedik Global, Halk, İCBC, ING, Investaze, Info, Integral, İş, Marbaş, Meksa, Osmanlı, Oyak, Phillip Capital, Piramit Strateji, Şeker Tacirler, Teptera, Triv, Türk İş Ünlü, Vakıf, Vakıf da var, Yapı Kredi var, Yatırım Finansman, Ziraat. Akbank yok. Bunlardan katılabilirsiniz. Net işletme sermayesi pozitif, epey de pozitif. Dönen varlıkları 1 milyar, kısa vadeli yükümlülüğü 658 milyon. Dolayısıyla net işletme sermayesi rahatça döndürebilecek düzeyde diyor. Yani kısa vadeli borç korkutmasın sizi. Beni de korkutmuyor açıkçası. Ama bu hissede şu anki sıkıntı Rusya-Ukrayna'nın el sıkışma ihtimali. Bakın süre daralıyor. Yani birçok tanıdığım enerji hisselerini sattı, birçok tanıdığım. Çünkü hem iyi bir fiyatlamaları oldu hem artık yani bir anda savaş bitme durumu olur, bir şey olur. Yani trendin tepelerinde olabiliriz gıdalar ve enerjide. Bunu söyleyeyim. Ha, B planınız olsun. Ya bu dediğim kesin olacak demiyorum. İhtimal var. B planın olsun. Ve bir başka olay tabii ki faizler yükselirse o zaman zaten borsaya genel olarak sıkıntı bekliyor. Faiz %50'ye 70'e çıkarsa Borsa İstanbul düşüş gelebilir. Bu da aklımızda olsun. Tabii o zaman video yaparım. Bu başka bir konu. Peki yeniden değerleme oldu mu? Firmayı geçen yıl satın almış. Geçen yılki belli bir fiyat var. Bir yıl geçti aradan. Evet, yeniden değerleme oldu. Görüyoruz bakın burada. Yeniden değerlemede 212 milyon yeniden değerleme olmuş. Yani öz kaynakların değil mi 656 milyonluk öz kaynağın belli bir kısmını bu oluşturuyor. Toplam varlığa tabii direkt yazmış toplam varlığa. Aslında bu yeniden değerlemeyi neden öz kaynakların içinde yazmış merak ettim. Öz kaynaklardan sonra toplama yapmış. Yani mesela öz kaynak nasıl bulunuyor? Toplam varlıklardan toplam borcu çıkarıp öz kaynağı buluyorsun. Ama tabii ki yeniden değerlemede toplam varlıklara yazılıyor yani bu bir gerçek. Peki yeniden değerleme hisseyi şişirdi mi? Hisseyi şişirmedi. Neden? Çünkü karlılığı yüksek. Önemli olan öz sermaye karlılığı ve öz sermaye karlılığına göre olan PDD. Mesela ben şimdi bakıyorum borsada 50 yıldır borsada olan firmalar var. 20 yıldır değerleme yapmamış. Tamam değerleme yapmadın. Arsalar, takkalar, tukkalar değeri gözükmüyor. Evet. Ama borsada gelecek karlara göre hesaplama yapıyor. Senin oradaki duran varlıklarına göre değerleme yapmıyor, fiyatlama yapmıyor. Sen ne kadar kar ettiğine göre, FK'ya göre, öz sermaye karlılığına göre o PDD'yi belirliyor. Dolayısıyla Yani değerleme çok da önemli bir şey değil bence. Önemli olan net kar, FAVÖK. Bence bunlara göre fiyatlama yapıyor borsa. O yüzden çok da takmıyorum. Sonuçta bu hisse öz sermaye karlılığı %50 gözüküyor şu anda. 2.4 PD'de pahalı değil. Ha, halka arz olduktan sonraki bilançolar nasıl gelecek onu bilmiyoruz. Bilmemiz de mümkün değil. Firma karlılığı böyle devam ettiği sürece hissenin de yukarı gideceğini düşünüyorum. Bu karlılık devam ederse Rusya-Ukrayna el sıkışır. Türkiye'de enflasyon biter. O zaman başka, o zaman karlılık azalır tabii. Ama özellikle enflasyon hala devam edeceği gözüküyor. Dolayısıyla kısa vadede de orta vadede de pozitifim. Uzun vadede, yani uzun vadede bence daha güzel hisseler var. Daha güzel teknoloji hisseleri var. O yüzden hani uzun vadede 5-10 tane hisse seçecek olsam Söke Un'u seçmem. Gıda hissesi de seçmem uzun vade için. Teknoloji hisselerini daha çok seviyorum. Zaten dünyada da en çok onlar kazandırıyor. Ve aslında uzun vade hissesinden ziyade yatırım yapan hisseler benim radarımda. Yani yatırım yapacak diyelim hisse ucuz yatırım yapacak alıyorum. Yatırım tamamlanıyor, kar patlıyor, güle güle satıyorum. Sonra başka hisseye geçiyorum. Bu şekilde. Yani işte 3 yıl 5 yıl bilmem ne. O biraz hikaye gibime geliyor açıkçası. Burası Türkiye. Yani enflasyon ortada, döviz ortada. O yüzden uzun vade, uzun vade ne uzun vadesi. Bir de yani hisse değişimi yapınca çok daha kazanıyorsun. Hisseyi uçtuysa satıp dipteki hisseye geçiş yapıyorsun. İki kazancın oluyor yani. Çifte getiri oluyor, bileşik getiri oluyor. Ben bunu yapıyorum, yapabiliyorum. Herkes yapamayabilir tabii. Yapamayacak olan, borsayı takip etmeye vakti olmayan tabii ki uzun vadeci olabilir veya fon da alabilir. İhraççı tarafından verilen taahhüt. İhraççı yani ihraç eden, halka arz eden gibi anlıyorum ben. Bir yıl boyunca bedelli ve bedelsiz sermaye arttırımı yapılmayacağına. Aslında bedelsiz neden yapılmıyor bilmiyorum. Şirket paylarının dolaşımdaki pay miktarının artmasına yol açacak şekilde satışa veya halka arza konu edilmeyeceğini. Evet, bu iyi bir şey. Halka açıklık artmayacak diyor bir yıl boyunca. İhraççı izin vermeyecek yani buna. Ortak tarafından verilen taahhüt, bir yıl boyunca sahip olduğu halka arza konu olmayan şirket paylarının dolaşımdaki pay miktarının artmasına yol açacak şekilde satışa veya halka arza konu edilmeyeceğini. Yani patron lot satmayacak bir yıl boyunca, bedelli de yapmayacak. Söke Un nedir, ne iş yapar? Web sitesine girdiğimizde bildiğimiz un üretiyor yani. Un çeşitleri var. İşte nişastalı pamuk poğaça tarifi vermişler. <laughs> Çalışan kişi sayısındaki değişime bakalım. 2019 yıl sonu çalışanı 314, 2020 yıl sonu 347, 2021 yıl sonu 323, 2022 9. ay 320 kişi. Yani çalışan kişi sayısının istikrarlı bir şekilde arttığını görmüyoruz. Ama halka arzdan sonra artış olur. Çünkü yeni yatırımlar vesaire. Halka arzdan sonra çalışan kişi sayısı biraz daha artar. Ama hani benim dikkatimi çeken, radarıma giren uzun vadeli hisseler işte yeni bir fabrika daha açacaksa, çalışan kişi sayısı artacaksa. Bunu bazen kızıyor millet. Çalışan kişi sayısıyla kar orantılı mı? Orantılı tabii.
Kar ettirmeyecekse kimse eleman almaz. Peki eleman sayısı artmadan karlılık artamaz mı? Tabii ki artabilir. Enflasyon da zaten artıyor da. Ama çalışan kişi sayısı artıyorsa, 2-3 katına çıkıyorsa karlılığın artacağı kesin. Öyle diyeyim size. Yani ben de biraz tedbirli bir yatırımcı olduğum için, o spekülasyonlara pek kanmadığım için ve kanmamaya çalıştığım için çalışan kişi sayısı 2-3 katına çıkıyorsa direkt radarıma giriyor hissede ucuz hisse. Özellikle zaten sanayi hisselerinde yeni fabrika açıyorsan çalışan kişi sayısının artmaması mümkün değil şu anki teknolojide. Ne yapacaksın? Robotlar mı çalışacak orada? Yani daha o seviyeye gelmedi teknoloji. Kimse kusura bakmasın. Bu şekilde kısa vadeli ne olur? Kısa vadede bence iyi gider. Şimdi tahta büyüklüğü 528 milyon. Yani hisse de pahalı değil. Bence 5 tavan, yani çarpı 2 bence yapar yani. Çünkü Ulu'nun PDD'si 4.5. Bunun PDD'si 2.4. Çarpı 2 bence garanti. Yani kaç paradan arz oluyor? 7.5'tan arz oluyor. Bence 14-15'leri görür rahat bir şekilde. Üstü olabilir mi? Ha ben olsam 14-15'i görürsem artık kademeli satmaya başlarım ben olsam. Hisse ikinci, üçüncü tavanda alış fırsatı verirse değerlendirebilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. 2.4 PDD pahalı değil yani. Orta vadede de iyi gideceğini düşünüyorum. Ama tabii hisse 15-20 lira olur. Sonra dinlenişe geçebilir. Orta vade dediğim 6 ay. Yani bu hisse zaten bir tavan tavan gidecek. 2-3 haftada iyi bir fiyatlama yapacak zaten. Tam sonra dinlenişe geçebilir, bilmiyorum. Ama tabii toplanır gider. O başka, o tüm hisselerde var o ihtimal. Yani İhlas Haber Ajansı değil mi? 5 liradan arz oldu, 100 liraya gitti yani. 2-3 tavan yaptı, düştü. <laughs> Orada nasıl toplandıysa hisse 100 liraya gitti. Böyle şeyler oluyor. O yüzden hisseleri full satmayın. Damızlık bırakın. Karını sat, maliyet kalabilir veya işte biraz daha tabii satabilirsin. Karın bir kısmını bırakabilirsin. Ama kökünü kazımak pişmanlığa sebep olur. Sonra hisse 100 liraya giderse pişman olursun sonra. Öyle diyeyim. Ha Sökön 100 liraya gidecek demiyorum, yanlış anlaşılmasın da. Çünkü tahtası da çok küçük değil. Hayır, ederi de 100 lira değil zaten. Bu hissenin ederi 12 lira. Bu karlılığa göre. Bu şekilde durumlar. Uzun vadeli değerlendirmelerimi de video içinde söyledim. Tavan tahminlerimi de yaptım. İzlediğiniz için sağ olun.